İki Kafadar'dan herkese merhabalar, ben Oğuzhan. Minecraft Hexxit'in 6. bölümüne hoş geldiniz. En son evi yapmıştık. Yapmamıştık doğrusu. Ben tamamladım yerleri falan. Böyle yaptım. Odun bitti. Ben de game mode almak zorunda kaldım yerleri yaparken. Ondan sonra buraları yerleştirdim. Hiç odunumuz kalmadı bu arada. Bunu söyleyeyim. Bir de ben game mode'dayken bir şey oldu. Ne olduysa artık. O öbür yeşil bek bek gitti. Vallahi gitti. Ben gideyim hemen odun toplayalım biraz. Ondan sonra da kuleye falan gezeriz. Bu elimdekinin de kırılacak. Az kaldı. Vallahi. Bu da şeyden düşmüştü hatırlarsanız. Bir tane yaratıktan. İskeletten. Kral iskelet mi diyeyim? Ne diyeyim şimdi buna? Hemen şöyle şöyle bir yapalım. Allah gelme. Heh. İyi. Şuraya mı gitsem ya? Şunlardan mı toplasam? Yoksa buradan mı? Bunlardan mı? Kararsız kaldım. Ya topla buradan ya. Ne olacak şimdi, oraya gitmiş mi oraya? Hızlı hızlı toplayalım da. Şimdi yaratıklar falan. Sonra içeri yaratık doldu. Creeper'ı bir vurdum patladı. Vallahi patladı. Şunu açayım. Uf, maden var bir yerde. Creeper patlar arkadan var ya. Sinirim bozulur bu sefer sahibi. Daha oyuna girdiğimizden beri hiç maden inmemiştik. Maden ineriz. 46 tane. İyi yeter. Gidelim. Hızlı hızlı. Bir de yemekler onun içindeydi değil mi? Bütün yemekler filan. Ama yemeğimiz yok. Kapı açık mı? Ha, açık olmasın da. Allah havada combo yapıyorum hepsini. Hop, iskelet var orada. Ya boş ver. Dalmayacağım. Boom boom. Kaç kaç ya. Boom boom. İyi gidelim, yeter bu kadar. Ve yatarız.
Ya gel şimdi vuracağım seni. Hah, yatak burada. İyi. Hop yatalım hemen. Lan ha yattı. Kulede göremedim etrafta ama. Şöyle hemen bir şunları yapalım. Ve sandık yapalım. Bayağı bir yapalım. Şurada olsun. Hop, tamam. 6 tane oldu. İyi. Şuraya bir tane sandık koyayım. Ve içine de şunları. Bu ne lan, kaktüs X. O ne lan öyle? İyi. Şöyle yollayalım bunları. Şunu şunu şunu. Ve yok, boş ver. Hop, camlar olmuş. Şuraya cam açalım. Cam için yer açalım. 1, 2, 3, 4. Şuraya açalım bayağı bir ya. Yer. Oradan 3 tane. Oradan gerisini ayır. Hunger Games çekeceğiz Tamer'le. Ve Tamer şu anlar açık olmuyor. İşleri varmış. İyi oldu değil mi lan? İyi. Ve orayı boş ver. Şöyle şurayı da yapalım. İyi. Ben durdurayım videoyu. Tekrar geldim arkadaşlar. Bitirdik camları. Şöyle. İyi, yine renkli oldu ev. Şuraya da bir kendimize sandıklarımızı koyalım. Başımız ucuna bir tane. Sonra nereye koyayım? Evet, iki tane oraya koyalım. İsimlerini yazarım üstüne. Şurada neler varmış, alalım hepsini. Doldur şunları. Şöyle. Bir tane daha kaldı. Onu da koy buraya işte. Bakalım şimdi. Blokları alalım. Nereye koyalım? Şu bunda değil de şunda olsun bloklar, aynen. Şurada.
Bunlar da şunda olsun. Şu ok alalım biz de. Sen gel, sen gel, sen gel. Başka da bir şey var. Bu var. Şunu da dikelim ağacı. Lan hadi ha. Lay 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 lay. Hop şuradan ok çıksın da. Hı. Lan çok yakın yaptık. İyi tamam. Yeter bu kadar. Bir madene inelim. Değil mi? Lan hadi. Ne yapalım? Biraz daha yapalım bir sandık. Tabii ki de. Bir de yemekleri ben nereye koydum? Şurada mı? Aynen. Şunları da bir kızartalım. Pişsinler. Sonra abuk zabuk şeyleri buraya. Sen kal burada. Sen sen sen. Sen kal. Sen de git lan. Sen gel. Siz şuraya geçin. Şu bek dolu mu? Değil, tamam. Şuradan kılıçlar yapacağız. Bakın Tool Station. Deneyeyim bir tane yapmayı. Video. Ay. Axe diyor. De yapılmıyor ki yani. Şey olmuyor. İyi, o kitap nerede? Kitabı bulalım da. Çantada mı unuttuk la? Ne yaptık oğlum o kitabı? Ve şuradan biraz alayım. Nasıldı o? Şöyle şöyle. Şöyle şöyle miydi? Aynen tamam. Bizim şeyler de vardı. Kitaplarımız. Oğlum bir sürü kitap vardı bizde ya. Download bir kitap. 21 tane de vardı. Hop 22 tane oldu ama olsun. Tamam. Çünkü öbür chest'e gitti onlar. Ay chest diyorum. İşte anladınız siz, gitti. Bakayım mı nasıldı o?
Niye olmuyor la? He, tamam. Tamam. Şimdi aklıma geldi. Şey lazım onun için. Bakayım şunlar olmuş. Tamam alalım. Kağıt lazım. Kağıt. İlk kağıdı da bir yerden buluruz. Bir de şimdi madene inelim. Hop, hiç madenimiz yok ya. İnsan hiçbir şey olmaz mı? Taş da yok ya. Allah, taş da yok. Bunu alalım. Ah be. 10 tane de şey vardı. Demir. Çünkü hatırlıyorum lan. 12 tane oldu, tamam. Hop tamam. Şuraya gelelim şimdi. Şundan yapalım. Sonra bir tane daha yapalım. Başka ne yapalım? Bir dakika. Bir de şuna bakayım. Bunda oluyor mu? O ne lan? Onun net. O ne oğlum ya? Oo. Yapayım mı ki? Aynen yaptım. Zaten bunun gidiyor. Sen git. Belki kal da. Lazım olursun belki. Başka burada bir şey yok. Sen şuraya gel. Sen orada kal. İyi tamam. Bu kadar. Şuradan da yemekleri aldıktan sonra gidelim. Hazırım. Ve bir dakika. Şunu silelim. Tam şuraya üstüne evimiz. Tamam. Ne? Ben nerede görmüştüm? Neydi onun adı? Sesler falan geliyordu şuradan. Oraya bir inelim. Bakalım. İnşallah diamond falan buluruz da. Güzel olur. Aynen var. Tamam. Lapis lazım değil. Şunu toplayalım hemen. Allah belanı yere mi çıktı? Lan. Heh. Çok çıktı ya. Kömürümüz de bitmek üzere zaten. Kömür de toplayalım. Redstone da bulursak alacağım. Çünkü hani o gösterdiğim kılıçlar falan var ya. Onları yaparken lazım olacak redstone hızlandırmak için. Şu redstone'u alalım. Bayağı bir lazım olacak. Kılıçtı vesaire onları yapmak için. Bu muydu? Ananı satayım.
Lan Allah'ım ya. Gece oluyor da. Bir maden bulsaydık güzel olurdu. Bir gidelim uyuyalım eve. Canavarların hepsi çıkmadan. Diyecektim, çıkmaya başladı. Aa, Chocobo. Onların üstüne biniliyor herhalde de. Binmedim hiç. Aynen aynen. Böyle bir girişimiz var. Ve yatalım. Ve yatmıyor. Neden yatmıyor? Hah, yattı tamam. Hop. Lan hadi. Hah. Hop Creeper. Var ya, Creeper'ları hiç sevmiyorum. Creeper. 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 Lan başka bir yerde de yok mu hiç maden? Lan ne oluyor? Kalsın bakayım. Ne olur ne olmaz. Bir şeyler. Bunda bir şey yapılıyor mu? Bu ne lan? Chocobo Saddle. Sus lan. Eşya yapılıyormuş. Şunu alayım. Binmek için şey yapılıyormuş. Kim bir daha bakayım bir. Aynen. İki tane ip lazım, bir tane bundan. Chocobo'ları kaybetmeyelim de. Bineriz onlara da. Şurayı sömüreyim ben. Boşuna israf yapmayalım. Alayım da hepsini. Aldık mı lan? Hayır. Şurada da bir mağara var. Ve büyük bir mağaraya benziyormuş gibi duruyor. Hop, iskelet sesi falan geliyor. Maden var herhalde burada. Sesler geliyor alttan. Ananı. Lan ne oluyor? Ananı satarım seni. Git lan. Zombi gel gel gel. Yan lan yan. İskelet gelir vurur. Aa, elmas. Elmas buldum. İlk elması bulduk valla. İyi. Güzel. Şuradan Allah, dur yanlış yaptık. 2, 3, 4, 5. O 6. Lan çok yakından geliyor.
Var ya. Ha, buradaymış. Allah. Bu ananı satarım, git. Kılıcımı ver. Ağzına vururum seni çocuk. Oha. İtemlerimi sömürmüş resmen. Yoksa başka bir şey mi almış? Ne yapmış lan? Benim itemler değil değil mi bu? Oo, elmas savurma. Kılıç çıktı Allah. İyi. Backpack. Oo, güzele benziyor lan. Lan lan bir şey olmadı. Boyalı. U. U. Bu nasıl kullanacağız lan? Ay. Yanlış attım. Bu ne abi? Ne gereksiz şeyler çıktı lan. Anasını satayım. Geldim mi? İyi. Toplayalım da şunları bir. Daha da derinlere inelim. Kömür. İyi. Şuraya ben atayım şu şeyleri. Sonra sen kal. Bir düzenle ya. Pusula lazım değil. Git. O sen nesin ya? Bek kalmasın. Şunu gel bakayım ya. Hah, iyi. Tamam. Oh be. Şunları da toplayalım. Hop. 54 tane oldu. Ha, bu arada senin yaşın kaç derseniz benim yaşım 16. 15'te 16'ya gireceğim. Dur bir şey düşmesin ha. Sakaryalıyım. Hendek Sakarya. Şunları alalım. Tamer de aynı. Tamer benden bir yaş küçük. Ama. Ne çok çıktı lan. Heh. Bu ne lan? Toplayalım şunları. Bayağı bir lazım olacak ama bize. Sonra kuars lazım olacak. Nether'a da gitmemiz lazım. Tamam. Bu muydu lan? Bu muydu oğlum? Kafam buluyorsunuz anasını satayım ben de.
Şu backpack'i ver bakayım. İçinden lazım olmayan. Şunu alayım ben benim. Kuşları diyecektim. Yayı da ver. Ok işte. Lan. Vurdum. Vallahi geliyor bak. Gel lan. Lan Allah belanı. Ya git lan işine. Amına koyayım. Ay düşeceğim sandım var ya. 6 tane şeyimiz elmas bulduk vallahi. Bu ne ya? Hiç şey yok. İyi, evin altından kazacağım bence. Şunlara da bir saddle yapalım. Şurada bir yer var. Bakalım. Aynen maden. Şunu alalım. Enderman görürsem dalacağım. Çünkü lan bu muydu? Altta maden falan yok mu ki ya? Pearl'ler lazım olacak, Ender Pearl. Ondan. Hayır, buralarda maden var, tamam. Hop, elmas. Elmas, elmas, elmas. Birkaç tane oldu elmas. Bakayım bir. Kaç? 12 tane elmasımız var. Şunları da alalım. Böyle bir gideyim bakayım. Bu ne lan? Şöyle bir aşağılara inelim. Kupur alalım. Kupur neye lazım olacak hiç bilmiyorum ama alalım yine de. İlla lazım olur. Hop zombi. Gel oğlum. Gel. Arkamdan çıkar dalar. Bak korkarım. Lav mı var lan bir yerde? Lav sesi gibi bir ses geldi de. İnelim bakalım buralardan. Bu ne ya? Hiç maden yok neredeyse ya. <coughs> Pardon arkadaşlar.
Hop, inelim buradan da aşağı. Ananı satarım. Ay, oha. Sen niye ölmedin kız? Beni onunla mı korkutacaksın lan? Geri zekalı. Oy! Ananı satarım seni. Piç. Öleceğim bak şimdi, git. Şimdi creeper patlar. Yemeği alalım şuradan da bir. Dur dur. Lan hadi ha. Şunu bir yiyelim de. Şuraya da şöyle bir item atalım. Ezikleri. Sen git, sen git, sen git, sen git. Gelmeyiz. Sen, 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 sen. İyi tamam. Şunu alalım. Allah belanı versin ya. Gel lan. 17 vurdum lan. Vallahi iyi vuruyormuş bu. Gittikçe daha güzel yerler buluyoruz var ya. Ama Creeper dur. Sen gelmeden. Çabuk Creeper gelmeden. Boom. Kaç vurdun lan? Ha, tek attım. Tamam, yeter o kadar şey. Daha da elmas bulamadık var ya. Aa, bulduk vallahi bulduk. Bu arkada gidiyor bak. Ben de ne zaman görecek diyordum. Aa, burada da var. Orada da var. Şu emerald niye çıkıyor ya? Bir boka yaradığını görmedim. Şunları da alalım da. Daha da gezeriz biz valla. Şunları alalım. Gördüysem almamışımdır var ya ben. Ben gördüm ben bunlardan. İleride. Hop alalım. Az çıkıyor ya nedense. O ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Vallahi o ne? Aa, elmas. Elmas gördüm. De yukarı nasıl çıkacağız? Ay. Gel lan sen.
Şimdi bak iskeletin biri gelip vurur. Çok gıcık kaparım. Ay! Senin ananı satarım ben. O ne lan? Har ananı satayım. O ne oğlum? Bak çok kötü yere geldik. Sıçtık. Kaç kaç. Elmas. Bu değilmiş. Kaç. İnşallah gelmiyordur var ya. O ne oğlum öyle. Çıkışı bulabilsek var ya eve gideceğim. Aman abi. Gelmesin. 156 canı vardı anasını satayım. Ay. Ananı satarım ama ha. Git lan. Takip etmiş gerizekalı ya. Hop şunları da alalım. Şunları da. Lan bak hep yanlışlıkla atıp duruyoruz. Şöyle bir yukarı çıkalım mı? Çok yukarısı be, doğru. Boşver. İyi. Biraz yaptık. Tinmiş lan bu. Hani Copper diye sanıyordum. Diye sanıyordum evet. Copper sanıyorduk. Şurası illa gidiyordur bir yere. Hemen bir yaratık gelmeden çıkalım da. Ha buradan mı geliyoruz? Ha iyi çıkışa. Denize gidiyoruz. İnşallah çıkıyorduk. Aynen çıkıyoruz. Çıkıyoruz da bir kazarsak çıkacağız. Ne oluyor lan? Ay çıktık. Vallahi çıktık. Gece olmuş lan. Ev şurada olduğu için şöyle gidelim. Oy.